Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda son gelen etkinliklerimizi inceleyeceğiz. Ardından da gene Mise yükselmek için maçımızı atacağız. Hemen etkinliklere gidelim. Semavi İhtişam bonus şöleni geldi. Aynı geçen iki videomuzda Wanwan'a geldiği gibi bir gene premium çekiliş, elmas yükleme, işte maç atma, ilk üçe girme gibi görevleri yerine getirerek totalde 23 adet çekiliş elde edebiliyorsunuz. Ondan sonra satranç puanından payını aldığı bir ödül geldi. Gördüğünüz üzere buradan şans puanları elde ediyoruz. Ben de şöyle 5, 10, 15, 20 komutan aldığınızda her zaman ek satranç puanları elde ediyorsunuz. Go Go sandığı açarak elde edebiliyorsunuz. Komutan seviyesini yükseltmede altın harcayarak elde edebiliyorsunuz. Tek bir maçta gördüğünüz gibi 4 veya daha fazla sinerji, işte çeşitli şey yaparak bunu elde edebiliyorsunuz. Klasik maçlarda 5 defa birinci olursanız bu ödülü elde ediyorsunuz ve 6 gün boyunca giriş yaparsanız bu ödülleri elde edebiliyorsunuz. Güzel bir jeton kasma yöntemi olmuş. Totalde ödül işte 50 milyar. Gayet iyi bence şey yapabileceğiz yani. Gayet iyi puan kasarız diye düşünüyorum. Sonra Mistik Alemler diye görev geldi. Bu görevde ise gördüğünüz üzere her gün girerek işte 3 yıldızlık Lancelot, Aura ve Guinevere karakterlerini deneme şeylerini veriyor. Deneme parçalarını veriyor size. Ödül takaslarından da 150 parça verirseniz hepsinin bir yıldızlı halini alabiliyorsunuz. Jeton toplamak için gördüğünüz gibi karakterlerle birer maç atmanız isteniyor. Toplamda 3 maç atmamız isteniyor. En max'ta 10 maç atmamız isteniyor. Ve işte günlük giriş yaparak da bunları şey yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir Lancelot'un profilini hemen açalım, kapatalım. Aa, yüklenmediği için olmadı. Tamam. Şimdi alalım ödülümüzü. Tamam, buradan da Aurora'yı inceleyelim. Kapatalım. Buradan da 300 jetonumuzu alalım. Satranç puanımızı aldık. Ondan sonra ışıltılı kore etkinliği geldi. Burada da günlük giriş yaptığınızda yeni gelen jetonlarından veriyor. Bir hafta giriş yapınca gene Wanwan etkinliği bitmeden uçan kırlangıç jetonu veriyor. Burada uzay platformu jetonu geliyor ve en son günde 14. günde ise uykulu emojisini bize veriyor. Onun haricinde başka bir etkinliğimiz uzay platformu çekilişi geldi. Bu satranç tahtasını almak istiyorsanız şu anda mevcut. Elmas yatırıp alabilirsiniz. Onun dışında Lilia'nın special skin'i geldi. Parlayan yıldız. Bunu almak istiyorsanız eğer şu anda 250 elmas vererek direktman alabiliyorsunuz. İndirimli geldi bu. Bazen bunu şey yapıyor. Normal Mobile Legends'ta da yapılıyordu bu zaten.
Burada tabii şey yaparsanız Layla'dan 2 tane ücretsiz veriyor. Yeni gelen jetonu veriyor. Üstüne satranç puanı. Bunları biz de ücretsiz bir şekilde alacağız. Bu bileti almaz bile. Onun haricinde işte burada 2 tane Go Go sandık biletimiz var. Bir de burada üstüne 2 tane de gözlem jetonu veriyor. Hani Layla main'inseniz falan ilginizi çekiyorsa alabilirsiniz. Onun dışında 250 değil 400 elmas verirseniz buradan ne olmuş emojisine ulaşıyorsunuz ve yaklaşık olarak 150 adet şafak kristaline de ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani şöyle, yani aradaki fark zaten 150 elmas, 150 elmas direkt şey olarak geri alıyorsunuz. Savaş şafak kristali olarak geri alıyorsunuz zaten. Direkt elmas yerine geçiyor. Ekstradan bir emoji farkınız oluyor. O tabii ki de sizin kendi şeyiniz. Savaştıkça Cehaletteki skin değişti. Fanny normal Johnny'ydi. Johnny'den Fanny'ye geçildi. Onun dışında ise şu anda görebildiğim başka bir şey yok. Ha, bir de klasik hafta sonu bonusu geldi tabi. Şimdi arkadaşlar etkinliklerimizi incelediğimize göre hemen maçımıza geçelim. Bakın ne var? Linklerle Johnson. 3 tane Johnson var. Vallahi Johnson'ların illallah ettim artık ya. Şu patlama hasarlarından <laughs> özellikle. Evet. Şimdi böyle başlayalım bakalım. İlham alalım. Abi verelim. Bunu severiz. Şöyle yapalım. Biraz. Daha fazlasına gerek yok yani şu anda. Şurada Rita var. Ama bunu ben de seviyorum. Abi ilk elden Johnny olmazsa olmazımız ya. Ne almış? Savunucu. Savunucu mu karşı? Elgurt kurtardı bizi. Abiyle beraber. Hala 3 yıldız, 2 yıldız olması iyi oldu. 25 bıraktı güzel. Onun ne geliyor? Şu anda tarif açan yok. Şaşırtıcı bir şekilde. Şu arkadaş hapsetmiş hala da. Arada AFK. Olabilir olabilir. O şeyi geçmemiş yoksa bu arada ama aşağıya. Pehlivan da açık. Ekipmanları da güzel denk gelmiş. Hadi kız. Ha yeniden canlar. <laughs> Çok yakındı ya. Çok güzel iki şey gelmiş. Şanssızlık. Hadi. Direnin çocuklar. <laughs> Direnemedik. Şimdi bu ekipmanı alacağım ya. İleride tank için. Haylos'a takarız, sonra Argus'a geçiririz işi. Şey alalım. Şimdi Haylos'a verelim. Astrolga gelmeseydi güzeldi aslında. Neyse yapacak bir şey yok. 5-6 turbo acıyı çekeceğiz maalesef. Şimdi. Ha, açıkçası gene şey 6 tahripkar bileşim geliyor. 3 yıldız Cyclops iş yapar her türlü. Şu düzende gidesim geliyor ya açıkçası benim öncesi. Bakalım. Güzel. Çok güzel temizledi Wanwan. Aldık ya burayı da. Süper süper. Şimdi Cyclops'ta 3 yıldız yaparsak eğer bir tane daha lazım zaten sadece. Sonra Loi'yi de sokarız kadroya. Loi'yi kadroda mı şu an? Ama yok. O zaman şey de açıldı zaten. Loi'yi niye sokmadık kadroya? Asım pençeleri geldi. Güzel. Şimdi de ya bunu da hani bir atacağım. Bir tane altın asa lazım bana şu anda şey için. Hanabi için. Tam teşekkürlü bir Hanabi için. Neyse tank savar geldi. Onu kullanırız. Cyclops'a vereyim. Al dışarıda bir iş yapar. Ben şükür.
Öyle yapalım. Arkadaş geri dönmüş. Ne seçmiş buff'larında ejderhasını altına asa seçmiş. Ya bu geçen sene, geçen sezon kullanıyordum ben bu şeyi. Astrolog kullanıyordum. Astrogüç kullanıp Karina kasıyordum Link'te de. Onu arada yapıyorum. Geçen sezon ya. Bu şans atmayacağım. Devam edelim böyle. Ya açıkçası bundan daha çok iş yapar mı? Var bence ya. Güzel. 2 temizledik. Hatta 3 Johnson sayınca 3 temizledik. Aldık ya. Aynen aldık aldık. Güzel güzel. Bunu şu an bir yeni değiştireceğim. Çekilirse şey çekilsin. Öyle yapalım. Harcamayacağım. 26 altını düşmemeye çalışacağım bundan sonra. Yo, Tahripkar'ı da bir açabilirsek eğer bir Irithel ya da Argus. Şimdi şu buff'ı değiştirebilirsem <laughs> eğer Cyclops'unkini. Rahat edeceğim biraz da bakalım. İki ekipmanı süper oldu Hanabi'nin. Özellikle bu Hasım pençesinin gelmesi, bir tane daha denk gelip onu Argus'a takarsam çok çok iş yapacak. Argus kolayından ölmez bir daha. Güzel. Aldın onu. Çok güzel. Arka taraftan Popol'un gitmesi güzel oldu. Oo, ön tarafta kalkan kalmadı. Hadi be hadi kız. Allah. Yok çok yakında ama maalesef. Şimdi o şeyi çağıracak. Evet maalesef olmadı. Maşallah arkadaş da 7 kişiymiş. O Moskova bana kalsın. Ben Moskova'lı bir şey halledeceğim. Ama Moskova bana kalırsın. Okey beyler. Okey. Ha, Moskova kalmasa da Hasım pençeleri çekecektim de. Şimdi. Allah direkt şeyden 4 dakika vazgeçerim. Direkt sahnesini affetmem yani. Gel baba. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Argus'ta kalsın. Şöyle yapalım hatta. Hatta şöyle yapacağım. Johnson da tam böyle patlar buraya. Olmaz. Şurası daha iyi. Bakalım işte deniyoruz şimdi. Moskova baba. <laughs> Hallettim. Güzel. Clint geldi. Clint alacağım. Clint'le beraber 2 nişancı babanı da açacağız. Iritel'de 3 olacak. Bu arada ben gölgebazlardan vazgeçeceğim. Tahripkar nişancı gideceğim bu arada. Yok. Tahripkar nişancı en mantıklısı duruyor şu anda. Güzel güzel. Devam devam devam. Zaten buradan saldırı hızı kazandı. Bir de üstüne zaten buradan da %30 saldırı hızı kazandığı için süper oldu bu. Altın asayı da şeye vereceğim. Bu üçünü kullanacağım ya. Aynen bu üçünü kullanacağım. Şunu da Hanabi'ye, şu Dairot'a, şu da Hanabi'ye. Şu an bunu kullanmayı hedefliyorum. Şöyle. Güzel. Açıkçası gelişmemiş olsaydı bunu takabilirdim. İkinci balta da çok iş yapıyor. Falan yok. Ha, sonra Cyclops'u şey çeviriyoruz. Hanabi de güzel oldu. Bunu da Clint'e vereceğim. Bunu basalım. Olur olur. Böyle yapalım. Şimdilik hedefimiz direktman 6 şeye çıkmak. Argus'ta Irithel. Ondan sonra da full nişancı kaçacağız arka tarafta. Bakalım şimdi. Moskova cidden çok bozuk bir karaktersin ya. Şuraya bak. Gene yok etti hayvanat. Heh, şükür.
Gel ondan. Güzel oldu bu. Lan. Argus çıkarttık, direkt 2 yıldız yaptık. Süper oldu bu. Burada bunu buna vereceğim. Bunu da buna vereceğim. Bunu da buna vereceğim. Argus taşı bakayım. Şu an bana Iritel lazım sadece. Iritel'i bulursam vay vay vay. Mesela bu Alfa'nın da en kırık özelliği ölse bile o tepesindeki robotu o yeteneği attığı için çok sıkıntı çıkartabiliyor ya. Başka şeye gerek yok. 9 9K çok iyi. Moskova yükünden almış biraz Moskova'lı Hanabi'ni. Şimdi şu İritel'i alsak direkt 6'ya çıkacağız zaten Tahripkar'da. 3'e de çıkacağız nişancıda. Ondan sonra bu gece direkt 4 nişancıya çıkmak lazım. 4 nişancıya çıkarsak rahat ederiz baya. Şu an saldırı hızı boş değil. Abi kral. İyi deneme. Moskova olmasa alamazdım. Öyle bir sıkıntı. Şimdi bu dirilişi alabilirim bu arada Moskova için. Yani Moskova için diyorum, Argus için. Argus'ta 2 yıldız yapmışken gayet güzel oldu. Abi veriyor. Tamam, ben Moskova kasar. Böyle hiç sıkıntı yok benim için. Şu yaratıklardan da bir tane hola gelse direkt 2 yıldız. Üf. Aha, Iritel var bana lütfen oyun ya. Iritel ya da Franka. Iritel istiyorum ama. Kalan arkadaşlarda ne var? 10. 10. 10. 10 Alaca Şafak mı? Dayı sen ne yaptın ya? Baba siz kafayı mı yediniz? 10 Alaca Şafak diyor. 10 Alaca Şafak. Şey Alaca Şafak. Aa, kafayı yiyeceğim. Bu ne lan? Bir de Cani ile yapmış. Abo. Abo. Böyle yapacağım bu arada. Hanabi'yle şey Moskova terste kalsın, boşta kalsınlar da. Ay sen ne yaptın ya? Video izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Videomuz buraya kadardı. Abi 10 10 10 10 ne demek ya?
Monster kill!
Abi oğlum çok sıkıntı ya. Aa ölmüş. Helal lan. Öldür öldür. Onu o Meliodas senin öldürmen lazım kanka. Senin o Meliodas öldürmen <laughs> lazım. Senin o Meliodas öldürmen lazım. Onunla karşılaşmak istemiyorum. Evlerden uzak. O ne öyle ya? Bu arada şey yapacağım. Bunun yerine tank savarı alacağım. Millete çok fazla tank var. <sighs> Ya da şöyle yapacağım. Bunu Hanabi'ye vereceğim ya. Böyle yapmak daha mantıklı geldi şu anlık. Olsun şu an Iritel tek yıldız. Şu an çok önemli değil de. Bundan bir tane hologram alabilir miyiz acaba? Moskova 2 yıldızlamam lazım da. Bir tane daha kış tacı. Bir tane daha Smash. Okey. Öyle yapalım. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Şunu Titele verelim. Şunu da Iritele verelim. Şunu da şöyle yapalım. Iritel ölmeyecek. Babuş. Yani nişancı alacağım da. Nişancı. Bir tane Allah rızası için nişancı. Lan. Aa, çıldıracağım ha. Abo. Moskov gitti. Alır ki bu beni. Moskov yoksa bende büyük sıkıntı vardır. Lan. Helal kız sana Hanabi. Helal kız sana. Aa, Moskova yokluğunda çok güzel taşıdı. Cyclops köşeye atalım o zaman ya. Aha Meliodas elendi.
Adam 10 alaca şafak kazıp elendi. Büyük başarı acı. Ne diyeyim ya? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Buraya patlayacak. Düt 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 düt. Ha ben kör değilim değil mi? Nişancı gelmiyor. Bakayım bir 4 nişancı deneyeceğim. Olmadı şey dönerim. Alfa'ya dönerim. Abi Johnny yok ediyor bizi ya. Valla bana sıkıntı. Böyle ikisini kurtarmış olacağım. Bu da boşta kalacak. Artık direnici yapacak bir şey yok. Gelmedi. İtalya'da Moskova lazım ama gelmiyorlar. Rakipler de 9-10 level ya. Tur yaşarsak bir yaşayabilme ihtimalimiz var. Güzel demiş bıraktık. Argus vur oğlum. Güzel Johnny'ye. Hay Johnny'ne dirilme verilmesine. Yok ölmeyiz bu tur da. Hanabi aldın kız. Helal lan sana. Sen nasıl bir aslan parçasısın ya. <laughs> Yat oğlum aşağıya. Ama o da beni almış. <laughs> Aa, bu sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı. Aga Moskova alacağım ben. Yapacak bir şey yok. Kapasiteyi bana bırakırsan ben kapasite alırım. Okey, sıkıntı yok. Moskova almadığıma umarım pişman olmam. Şimdi buradan ne iş yapabilir? Savunucu almak daha iş yapabilir. Tüm gaz kaplanlara gibi savunma veriyor. Baba seni severiz de hiçbir halt yaramazsın şu anda. Yani yapabilecek bir şey yok. Johnson'ı durduramadığımız için Johnny seni. Maalesef. O abi 32 vurdu. Of. Bu kaç tane 3 yıldız kahramanı fulllediydin sen ya? Adam bir tane 6 buff yapmadan birinci oldu. Bir tane 6 buff yapmadan. Johnson, Cheng, Atlas. Abi bu kadro beni nasıl yenebiliyor ya? 6 tahripkar yapmışım. Köşede Moskova vardı. Moskova 2 yıldız yapamadım. En büyük sıkıntı. Yüksek onda pişman olacaktım ben. Artı bir yerine Moskova almam sıkıntı oldu. Ne var bunda? Level atlama. Hiçbir şey yani. Şey vermiş. 3 yıldız kahraman vermiş rastgele. Temel saldırı 15 mana yeniler. Üçünde ekip mana vardı. Sürekli şey bastılar. Yetenek bastı demek Johnson. Şey Johnny. Bir de zaten bu var. Bu zaten direkt mana yenilenmesinin hızını arttırıyor. Bu arkadaşlar yani olmadı gene. İkinci kaldık. Ama şu anda Mystic'e bayağı bir yaklaştık. Efsane 2 olduk. Şöyle 1-2 gün içerisinde bir mistik görürüm diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.